Körbeç, körbeç kurdum körbeç... şu, şu, En tepeye kadar dayayacağım. Tepe. Da Burası bir doksan. Bir doksan. Şimdi? İki doksan hepsi. İki doksan. Her şeyimiz yepyeni olacak. Bütün kötü günler eski eşyalarla Berlin'de kaldı inşallah. İnşallah. Ama bu kadar para harcanmasaydı iyi olacaktı. Hayırdır? İki on da burası. İki on. Kim o de? Şunu da yazın. Ali. Ali geldi. <laughs> Efendim takviye kuvvetle geldim. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Gel. Gel. <laughs> Niye zahmet ettin oğlum? Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar size yardımcı olacaklar. Biz yapıyorduk oğlum. Aa, mutlaka ama daha çabuk bitsin diye. <laughs> Nereden başlayalım? Geç kardeşim karıya. Geçin geçin. Allah razı olsun oğlum. Hayır babamlar dükkanı da tutmuş. Öyle mi? Hı hı. Çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun. Hı hı. Buraya da çok yakın. Gel evi gezelim gel. Ver bana ver. Ay, şunların güzelliğine bak. Niye kursak hiçbir şeyimizde yok ki. Pencereye koyarız. Nasıl olsa bir çok şey almayacak. Vazo da alırız. Dün senden sonra bir yerlere gittik. Mobilya seçti bizimkiler. Ölden sonra gelecek diyorlar ama bakacağız. İyi hayırlı olsun. Sağ ol. Ne dükkanı açıyorsunuz? Nal buraya mı Berlin'deki gibi? Ee, Yusuf abi anlatmıştı. Evet. Dükkana mal yığana kadar tamirat işlerine hemen başlayacağız. Ben iyi bir ustayımdır. <laughs> Kadir de yetişiyor. Çok güzel. Dükkan çok para yiyecek ama ne yapacaksın yatırım? Mal koymadan olmuyor. Tabi tabi. Eğer benim de yardım edebileceğim bir şey olursa taşıma sırasında lütfen söyleyin. Olur mu? Sağ ol. Söyleriz tabi. Hadi bakalım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Buyurun. Kadir, alsana oğlum. Cık. Vazomuz yok da bununla idare edeceğiz. Çok teşekkürler Halil. Harika çiçekler. Siz daha ne layıksınız. Neyse ben ustalara bir bakayım. Yavaş ye yavaş. Boğulacaksın. Babamın haline inanamıyorum. Nasıl değişti? Ne yaptın sen babama? Bilmiyorum. <laughs> Ay Mustafa, neredeydin oğlum bütün gece? Merak ettik. Ee? Birilerinin gönlünü aldık abi. <laughs> İyi etmişsin. Ya şey Semih abi nerede? Spor yapıyor poligonda. E biz de gidelim abi. <laughs> Giderizim. Bana bak bu Kadir'e ne kadar güvenirsin. Ya gider Halil'i öterse mezarın yerini. Vallahi duman oluruz. Abi çağırın Korkut'un gözünü. Elinizdeki vukuatlı silahlarda parmak izimiz var. <laughs> Doğru ya. Aferin lan. Tabii abi. Bak bir arayayım nasıl tıpış tıpış gelecek. Ara o zaman. Kadir sen bırak ağır kaldırma. Doğru söylüyor. Sen de menekşe. İkiniz de ameliyatlısınız dikkat edin. Ağır değil taşıyorsun. Oh. Menekşe sen bize bir çay koysana canım hadi. Olur abi. Abi gel. Neredesin? Ne istiyorsun söyle. Tehlikedesin Kadir. Konuşmamız lazım. Ha ne diyordum? Bunu al buraya işi var ya dışarıdan göründüğü gibi değil. Çok masraflı iştir. İnci, cinci çoktur. Kalemi çoktur. Tabi. Hmm, tabii. Çayın orada çayın. Benim işim var. Ben gidiyorum baba. Nereye gidiyorsun? Bir çıkıp geleceğim. İyi. Git bakalım. Sen işe gitmedin mi bugün Halil? Boya yardıma gelmiş ya. Bizim için işinden gücünden oldu yazık. Ya ne demek? Patron adam istediği zaman gider istediği zaman gelir değil mi Halil? Biz de senin gibi oluruz inşallah. Estağfurullah efendim. Ne demek? Tam olarak ne işti sizinki? İthalat, ihracat, lojistik. Çok güzel. Tam bu zamanın işi.